Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Idle Heroes macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serinin üçüncü videosu olacak bu. Oyunu bitirip bir kere rebirth atmıştım. Yani reenkarne oluyoruz bu oyunda. Bir önceki videoda da oyunun en zor başarımını tamamlayıp on bin elması alıp iki bin elmaslık kasadan bir sürü açmıştım. Şimdi ikinci rebirth atmak üzereyim. Bayağı bir para kastım. Kahraman yükseltmelerini yaptım. Yine şehir merkezinde alabileceğim farklı kahraman bulunmuyor. Bu arada şöyle bir bakalım etrafa. Robot Overlord gerçekten çok kilit bir kahraman. Çünkü yetenekleri diğer bütün kahramanların D P S'ini ve hasarını arttırıyor. Şunu hemen yüz yirmi beşe basmaya çalışacağım ve yüz yirmi beşinci seviye yaptık. Çok güzel oldu ama bundan sonra dokuz buçuk Q N istiyor abi son yetenek için. Çok fazla bu. Yanımda sıralamaya girmiş bir arkadaşımız var. Shadow. Önceki videolarda görmüş olabilirsiniz. Şu anda doksan birinci sırada, gayet güzel. Bayağı iyi. Oo, yanımda da takipçilerim var. Şöyle bir bakalım. Dark Days, Mertcan, Shadow, ben, Azer geldi, W Q R ve Gökay arkadaşlarım var yanımda. Şöyle sunucuya bakıyorum. Çoğu zaman yazıyorsunuz abi ben normal public sunuculara gir diye. Zaten ben de o şekilde yapıyorum. Bugün bir public sunucuya bağlandım yine. Shadow kayıp ruhu yirmi beş yapmadan geçemeyiz diyor bu arada. Şöyle bunu yirmi beş yapmaya çalışayım. Pahalı karakterleri yirmi beşinci seviye geçirirken bu arada inanılmaz şekilde hasarları artıyor. Mesela şu an yirmi dört üç yüz altmış dört T hasarı varken yirmi beşe geçtiği zaman bir nokta seksen dokuz Q D olacak abi hasarı. Hemen geçsin bakalım şöyle. Çok da güzel oldu. Bunu o zaman birazcık daha şöyle seviye basabiliriz bence ya. Güzel. Seviye otuz sekize kadar geldi kayıp ruh. Bu arada biz oynarken Shadow doksan ikinci sıraya düştü. <laughs> Şu an aktif şekilde oynayan çok fazla oyuncu var abi oyunu. O yüzden bu tarz şeyler normal. Tekrardan oyunun son boss'u gelecek. Seviye seksen şimdilik sonuncu aşama çünkü. Bakalım beş kişi birden boss'u indirebilecek miyiz? Yeteneklerim de açıldı. O zaman hadi şöyle bir gelsin bakalım. Hepsini basıyorum abi. yirmi altı saniyemiz var sadece. yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Yani olursa eğer çok ucundan olacak ama sanki olmayacak gibi duruyor ya. Ultimate Void gerçekten bayağı bir zorluyor burada beni. Yani sırf beni değil tabi, herkes zorluyor da. sekiz, yedi, altı, beş. Oh be, tamam bitiyor oyun. Çok güzel oldu ya. Şöyle arkadaşlar bir teşekkür ederim chatten. Şehir merkezine geri dönüyorum. Yani görüyorsunuz zaten artık alabileceğim daha fazla kahraman bulunmuyor oyunda. Hemen tekrardan bir rebirth atacağım yani reenkarne olacağım. Silah, eşya, elmas, pet, başarılar bunlar kalıyor. Ama kahramanları ve seksen aşamayı hepsini kaybediyoruz. yüz yirmi klik hasarı eklenecek yine. Rastgele bir karakter yüz elli D P S boost alacak ve bir tane legendary item elde edeceğiz. O zaman şöyle hemen reenkarne oluyorum ve seviye birden tekrar başladık oyuna. Şimdi o relic item'ı geliyor. Bakalım şöyle umarım çok güzel bir şey gelir ama ah be, tekrar şu morlardan geldi. Keşke sarılardan gelseydi. Şimdi çıkarmış olduğum item'e şöyle bir bakalım. yüzde otuz bir increase D P S diyor. Bu arada bu idle'ken, yani oyunda yokken, hani saldırı yapmıyorken yüzde otuz bir daha fazla hasar kazanıyormuşuz. Bu tabii hani A F K olacaksam veya oyundan çıkacaksam çok daha mantıklı. O zaman kullanırım bu eşyayı. Ama oyundayken tabii ki bunu kullanmak çok daha mantıklı olacak. Bonus yüzde kırka çıktı. Bayağı da güzel oldu. Oyuna tekrardan başladım ve bir şekilde seviye almaya devam ediyorum şimdi. İkinci kez rebirth aldığım için yeni bir başarım daha açıldı. Buradan iki yüz on beş elmas gelecek. Fena değil. Şöyle yapalım. Envanterde mesela fazla olan petleri bir satacağım. Clownfish kalsın ama mesela şu pengueni satabiliriz. altmış elmas kazanacakmışım bundan sadece. Bayağı az aslında. Dog var, bunu satalım.
otuz elmas. Seahorse satıyorum şimdi. on bir elmas gelecek. Silahlara bakalım ya. Şu silahları bir satalım bence. altı yüz elmas geliyor abi staff'tan. Bayağı iyiymiş. Bir daha satalım. Şimdi Crystal Club var. Bunu da satıyorum. yüz on elmas gelecek. Şu skalları da hemen bir satayım. Çünkü başka türlü elmas kazanma yöntemi yok oyunda. altı elmas, beş elmas hiç fark etmez. Elmas gelsin yeter ki. Böylece üç nokta yetmiş iki K elmas oldu tekrardan. O zaman hemen şuradan bir sandık açalım. iki binlik sandık gelecek tabii ki. Umarım mythical çıkar. Yani bir önceki videoda çıkarmayı başaramadım ki on, on bir tane sandık açmıştım aslında. Lütfen sarı bir eşya gel. Bak lütfen. Oh be! Nature Beast denen bir kılıç geliyor. üç nokta yetmiş beşlik Legendary olsun. Legendary olması bile çok güzel benim için. Mythic olmadı ama hiç üzülmüyorum. sekiz yüz yetmiş beş K hasarı var. Bu zamana kadar görmüş olduğum en güçlü silah bu arada oyundaki. Gerçekten çok güzel oldu. altı x atak hasarı var ayrıca. Abi kılıç var ya, dehşet oldu ya. Oyunda Robux'a satılan kılıçlardan bile çok daha güçlü bir silah bu. Mesela dört bin Robux bir bundle var. Burada iki yüz K'lık bir staff bulunuyor. O zaman şu an herhalde benim elimdeki silah böyle bir en az on bin Robux falan eder o zaman ya. Sonraki seviye gelsin. Bak şurada durup bile kesebiliyorum hepsini. Bugün kendim gerçekten bayağı bir şans hissediyorum. O yüzden şu Star Staff'ı bir satacağım. altı yüz elmas gelecek. Böylece iki bin elmaslık bir sandık daha açabileceğim. Çünkü toplam iki bin üç yüz elmasım oldu. Gelsin bakalım şöyle. Bir de Legendary Pet gelirse çok güzel olmaz mı? Ama e geldi. Yoksa Mythical Pet mi geldi? Mythical Pet geldi. Bu nasıl bir video abi? yüz iki nokta beşlik pet geldi. Oyunun en güçlü peti şu anda. yüzde yüz otuz beş Increase Treasure Chest Chance diyor. Bu ne ki? Arkadaşlar bana eski kılıçları istiyorlar da hani sandık alabilmek için eski kılıçların hepsini sattım. Yani bir önceki videoda o kadar fazla elmas sandığı açtım ki ve gerçekten hep birbirinin aynısı saçma sapan böyle değersiz eşyalar çıkmıştı. Bence bugün oyun bunun telafisini yapıyor benim için. Hala daha şehir merkezine gitmedim. Coinsleri hiç harcamadım. Neredeyse üçüncü kez rebirth atacağım direkt ya. Bu sefer de seviye otuza kadar hiç karakter almadan ilerleyeceğim gibi gözüküyor. Baya güzel oldu abi. Bakalım seviye otuz boss'u kesebilecek miyim kahramanlarsız? Yanında yine üç tane arkadaşımız var. Tabi onların hasarları bayağı bir düşüyor. Yani ben de farklı bir yere gitsem benim hasarım da bayağı bir düşecek tabii ki bu arada. Sırf onlara özel bir durum yok burada. Artık bence kahraman almanın vakti geldi. Şuradan birkaç tane kahraman açabilirim sanırım. Bounty Hunter geliyor. on altı altın bak. Aşçı geldi. Balıkçı. Samuray, Picking derken böyle takır takır açacağım ya. Ve tamam, şimdilik bu kadar yeterli, zaten yirmi dört milyon param kaldı sadece. Bir gidişte toplamda on tane karakter almışım. Çok güzel ya. Şöyle bir o zaman seviyesini arttıralım hemen Bounty Hunter'ın. Direkt yüz yirmilere falan gitti abi. Bütün yeteneklerini öğreneceğim teker teker. Bounty Hunter'ın bütün upgrade'lerini yapmam sadece on beş saniye sürdü bu arada. İkinci kahramana geçiyorum hemen. Ona şöyle yirmi beş yirmi beş verelim. O mükemmel oldu. Seviye otuz iki geliyor hemen. Oyun bayağı bakıp gidiyor. Üçüncü rebirth'e kadar gitmeyi düşünüyorum. Pis fareler çekilin ya. Bak Void yine geldi. Bunun büyük boss'u da seviye seksende gelecek tekrar. Karakter yükseltmeye hemen devam edelim. Bunu da yüz yirmi beş yapacağım direkt. Hatta yüz yirmi altı olsun fark etmez. on milyon da verip bütün yeteneklerini açtım şimdi Fisherman'in. Aşçıya şöyle hemen bir yüz level basalım. Yeteneklerin hepsi açılacak zaten. Tamam, bunun da işi bitti bu arada. Chef de gitti. Sırada Assassin Zero var. Şuna şöyle bir basalım birazcık. yirmi altıda kalsın o. Picking'e geçiyorum ben. yüz seviye basar mıyız? Basamıyoruz. Yok, fazla oldu. Yeteneklerini açalım. İki tanesi gelecek. Tamam.
Treasure Chest bu arada bu oluyormuş. Herhalde oradan çok fazla sayıda altın falan geliyor bize. Bak yine Treasure Chest geldi. Aynen, altın bayağı fazla geliyor. Mini Boss Ogre geldi. Seviye otuz beşte iki tane yetenek kullanacağım. Çok rahat bir şekilde geçmek istiyorum çünkü uğraşmak istemiyorum artık bunlarla. Sonraki seviyeye basıp hemen bir şehir merkezine geri döneceğim. Oradan bir champion almak istiyorum hemen. yüz altmış milyonmuş ya, gelsin direkt. Bir Treasure Chest daha. Süper ya. Oyunu neredeyse yarıladım bile. Seviye otuz sekiz. Gerçekten çok güzel oldu. Treasure Chest mükemmelsin. Peaking'i o zaman son yeteneğini hemen bir öğrenelim. Güzel. Hatta şunu bir de yüze basalım ya. Doktor niye burada böyle bekliyor? Onu birazcık seviye basalım şöyle. Sungod var. kırk milyon falan diyor. Bunu da birazcık basalım. Hatta basabildiğim kadar bastım. Seviye sekiz oldu. Oyunun en güç kılıcını düşürmek gerçekten çok güzel oldu bu arada ya. Ayrıca pet de şahane de yani keşke daha farklı pet gelseymiş diyeceğim. Demiyorum. Neden? Çünkü Mythical Pet. Yani oyunun en güzel peti. Üçüncü rebirth attıktan sonra da tabii ki hedefim dünya sıralamasına girmek olacak. Hatta ilk elliyi hedefliyorum arkadaşlar. O zaman ben şimdi burada kasmaya devam ediyorum. Buradaki amacımız aslında bütün karakterleri eşit bir şekilde yükseltmek olmalı. İlk başta hepsini seviye yirmi beş, sonra elli, sonra da yüz artı yapmaya çalışıyorum. Bir tek burada Bounty Hunter, balıkçı ve aşçı birazcık böyle istisnai bir durumda oluyor. Bunları yükseltmek gerçekten çok ucuz olduğu için onları direkt yüz yüz elli seviye basabiliyorum. Ice'ı yirmi beşe getireceğim. Sonra elli yapacağım. Ondan önce Blade Queen vardı sanırım. Bunu da o şekilde yirmi beş yapıp ondan sonra elliye getireceğim. Yetenekler artık bundan sonra ikinci planda olacak. Bakalım. Bir günün ardından seviye yetmiş dörtte bu şekilde bitmiş oldu. İkinci rebirth attıktan sonra bu bonus yüzde kırklık hasar boostuna bak gerçekten bayağı etkili oldu bu arada. Bütün kahramanların hepsini satın aldım. Tekrardan takımı doldurdum. Yeteneğini açmadığım birkaç tane kahraman kaldı sadece. Şu Dual Warlock'u belki upgrade'leyebilirim. Old Master upgrade'lenebilir. Goddess of Light hemen bir yirmi beşe çekelim bence. yirmi dörtten yirmi beşe geçerken hasar artışı beş katı olacak. Gerçekten bayağı güzel oldu. En son aldığım karakter de Lost Soul bu arada. Şunun upgrade'leri bayağı bir para alıyor aslında ama neyse bayağı bir coins kasmıştım zaten. yetmiş beşinci seviye boss'u gelsin. Yetenekleri de kullanacağım. Zaten onları kullanmadan bunu geçemem ya. Mini boss falan ama bayağı bir zorlayacaktı yani. Siz bu videoyu izlerken ben üçüncü rebirth atmış olacağım. Artık karakter seviyeleri yeterli hale gelmiş olacak zaten. seksene gelene kadar bayağı sağlam şekilde para kasacağım çünkü petlerim çok iyi. Bayağı bir coins boostları var bunların. Ayrıca tabii kılıcım da bayağı bir güçlüydü. üçüncü rebirth'da attım diyebiliriz artık. Bundan sonraki hedefim sıralamaya girmek olacak. Hasar sıralaması için kasmaya başlayacağım. Zaten geri yapacak başka bir şey kalmadı. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu video için sadece şöyle koskocaman bir like bombardımanı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.